Aslışah Alkoçlar'dan ablası Neslişah Düzyatan'a sitem. Virüs var diye beni eve almıyor. Geçtiğimiz gün görüntülenen oyuncu Engin Altan Düzyatan'ın baldızı Aslışah Alkoçlar, koronavirüs salgını nedeniyle evinden dışarı çıkmayan ablası Neslişah Alkoçlar Düzyatan'ın kendisini evine almadığını söyledi. Neslişah Alkoçlar ve eşi Engin Altan Düzyatan'ın pandemi sürecinde evlerinden çıkmadıklarını söyleyen Aslışah Alkoçlar, ablasının kendisini eve kabul etmediğini söyledi. Alkoçlar, çok özledim ablamı. Onunla görüşemiyoruz. Çok korkuyorlar. Yaklaşık iki aydır hiç evden çıkmadı, çıkmadılar. Beni de eve kabul etmiyorlar. Motosiklet sürüyorum ormanda diye sürekli test yaptırıyorum ama hayır gelemezsin eve diyor. Çok özledim onları dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.